Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflaha men tezekka ve zekara isme rabbihi fesalla. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin müminlere lütfu olan Ramazan ayı, bereketiyle, esenliğiyle, rahmetiyle bir ay boyunca bizi kuşattı. İlahi tedrisatıyla bizi eğitti. Eda edilen ibadetlerle kulluğun zirvesine eriştirdi. Ötelerden haber verdiği muştularla gönüllerimizde ümidi yeşertti. Şimdi ise getirdiği müjdelerle bizi sevindiren rahmet ayına artık veda etmenin hüznü içerisindeyiz ve Ramazan bayramındayız. Kur'an ayı Ramazan'da hayat rehberimiz Kitabullah'ı okumaya ve anlamaya her zamankinden daha fazla gayret gösterdik. Hak ve batılın ayrımını daha çok idrak ettik. Gönül ve zihin dünyasında dünyamızı Kur'an'ın nuruyla aydınlattık. Onun uyarılarıyla dünya ve ahiret sorumluluklarımızı yeniden hatırladık. Kelamullah'ın sadra şifa, gönüllere rahmet olduğunu en derinden hissettik. Kur'an ahlakını kuşanmanın ne güzel bir mertebe olduğunu anladık.
O halde değerli kardeşlerim, geliniz Kur'an'ın bize öğrettiği değerleri bir ömür yaşayalım, yaşatalım. Ramazan ayının dışında da yüce kitabımızla irtibatımızı koparmayalım. Her gün bir miktar Kur'an okuyalım. Öğütlerine kulak verelim. Hayatımızı onun ilkeleri doğrultusunda inşa edelim, ihya edelim. Muhterem kardeşlerim, bir ay boyunca tuttuğumuz oruçla irade eğitimi ve sabır imtihanından geçtik. Orucumuzu nefsimizin heva ve heveslerine kalkan eyledik. Her türlü kötülüğe karşı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesiyle ben oruçluyum dedik. Kendimizi tutarak elimize, dilimize, kalbimize, hislerimize hakim olduk. Oruç tutmanın inceliğiyle, rıkkatiyle sevgiyi, şefkati, merhameti bir başka fark ettik. Rabbimizin bize bahşettiği sayısız nimetlere karşı şükrümüzü artırdık. Öyleyse değerli kardeşlerim, geliniz orucun eğittiği iradelerimizin değerini bilelim. Orucun bize kazandırdığı kıymetin farkında olalım. Nefsimizin arzu ve isteklerine karşı kendimizi tutmaya devam edelim. Dilimizi yalan, iftira, gıybet, kovuculuk gibi çirkin sözlerden Ramazan ayının dışında da, Ramazan'dan sonra da uzak kalalım, uzak duralım. Kalbimizi her türlü kin, haset, nefret, bencillik, öfke gibi kötü duygulardan arındıralım. Ailemize, çevremize ve tüm mahlukata şiddetle değil, merhametle yaklaşalım. Zihnimizi hakikat, gönlümüzü muhabbet üzere tutalım.
Kıymetli izleyenlerim, Ramazan'da canı gönülden eda ettiğimiz ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a olan kurbiyetimizi, yakınlığımızı artırmaya çalıştık. Çünkü Allah Celle Şanuhu orucu sizden öncekilere farz kıldığım gibi sizlere de farz kıldık. Umulur ki Allah'a yakın olursunuz. Allah'a daha yakın olmanın yollarını keşfedersiniz ve takva denen güzelliği kazanırsınız. Değerli kardeşlerim, işte bu gayretlerimizle, bu ibadetlerimizle, bu ibadetlerden birisi de secde et ve Rabbine yaklaş ayetinde buyurulduğu üzere Ramazan'ın namaz ile şenlenen güzelliğini canlı tuttuk. Teravihlerimizi kıldık. Teheccüdlerimizi kıldık. Namazımızı camide kılmanın, cemaatle kılmanın gayretini sarf ettik. 2 yıldır mahrum olduğumuz camilerimize kavuştuk. Teravih namazlarını birlikte eda etmenin huzuruna erdik. Sevincine ve coşkusuna kavuştuk. Namazın Rabbimizle buluşma anı olduğunu bir defa daha hissettik. Şimdi geliniz o zaman değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin şu emrine de kulak verelim. Estağfirullah. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Sadakallahul azim. Ailene namazı emret. Kendin de namaza sabırla devam et. Sizi rızıklandıran biziz. Rızkı biz size sormayacağız. Akıbet, başarı, zafer, takva üzere olanların olacaktır.
Bu ilahi emir gereği gelin ailece namaza devam etmenin, dinimizin direği olan namazlarımızı sürdürmenin hassasiyetini gösterelim. Namazla şenlensin evlerimiz, namazla nurlansın bütün karanlık olan yönlerimiz, huzur bulsun gönüllerimiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan'dan sonra da gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu olan namazı günlük telaşlarımız arasına sıkıştırmayalım. Aksine tüm bu telaşlar ve hengameden kaçmak için namazı bir fırsat bilelim. Namaza sığınalım. Namazdan yardım isteyelim. Namazla Allah'tan yardım isteyelim. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ Ayeti sırrınca namaz ile Allah'a sığınalım. Ve Ramazan sonrası asla beş vakit namazı ihmal etmeyelim. Ferden, ailece bu ilahi emri sürdürme çabamız son nefese kadar devam etsin. Zira namazı zikir ve şükür vesilesi bilelim ve kılalım. Hayır hasenatı çoğaltma mevsimi olan rahmet ayında Allah'ın bize ihsan ettiği maddi manevi nimetlerden ihtiyacı olan kardeşlerimize ikram ettik, infak ettik, infakla iyilikleri çoğalttık, kalplerimizi birleştirdik. İnfakın verdikçe bereketlenen bir iyilik damarı olduğunu fark ettik. Daha vermeden, çıkarmadan malımızı Mevla'nın fazlasıyla bizlere ikram ettiği inancını ve hissini yaşadık. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her iyilik bir sadakadır hadisi şerifini hayatımıza ilke edinerek nice iyilikler biriktirdik bu Ramazan'da inşallah. Rabbim kabul eylesin.
Geliniz kardeşlerim, malımızı, ilmimizi, sevgimizi, şefkatimizi, tecrübemizi, emeğimizi kardeşlerimizle, çevremizle paylaşmayı sürdürelim. Tüm hayatımızı infak, yani elden çıkarmak, karşı tarafa vermek, karşı tarafla paylaşma bilinciyle yaşayalım. Paylaşmadıkça dünyanın ne tadı var, ne huzuru var. Paylaşmayı imanımızın, inancımızın, insanlığımızın en önemli eylemi, faaliyeti olarak icra etmeye devam edelim. Mümin kardeşlerimiz, mümin kardeşlerimizin derdiyle dertlenip hayır duasını alalım. Sadakalarımızla kazalardan, belalardan, hastalıklardan, görünür görünmez dertlerden korunalım. İnfak anlayışıyla güzide vatanımızın dört bucağından yedi kıtaya uzanan gönül köprülerini kuralım. Şu fani dünyada yaptığımız iyiliklerle kubbede bir hoş seda bırakalım. İşte o zaman huzuru, işte o zaman ebediyeti tatmış olacağız kıymetli kardeşlerim. Mağfiret ayında merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah'a iltica ettik, yöneldik, sığındık. İşlediğimiz günahları itiraf ederek günahlardan pişman olmayı, pişman olup af ve mağfiret olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ettik. Gaffar olan, Gaffar olan Rabbimizden af ve mağfiret istedik. Kabul gördü inşallah. Affolunduk inşallah. Tertemiz olduk inşallah. Yeter ki söz verdiğimiz gibi bir daha o günahlara dönmeyelim. Allah'ın Settar ismine sığındık. Biz yaptık ya Rabbim, sen ört. Sen günahları örtenlerin en hayırlısısın dedik. Settar ismiyle ayıplarımızı, kusurlarımızı örtmesini Allah'tan niyaz ettik. Ve Ya Rab, ne kullarının huzurunda ne de senin huzurunda bizi rezil etme dedik.
Ağladık, sızladık, yalvardık Allah'ımıza. Evet, Ramazan gecelerinde, teravihler öncesinde sonrasında ve iftar öncesi ve sahur öncesi dualarımızla ve kıldığımız teheccüd namazlarında hem kendimiz için hem de ailemiz için hem bütün ümmeti Muhammed için, bütün insanlık için dua ettik, dua ettik. Rabbimizin dua edin, duanızı kabul edeyim ayetini canı gönülden kabullenerek, iman ederek ve inanarak dualar yaptık. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, Rahman'ın katında affa mazhar olmanın, onun kullarını affetmekten geçtiğini, Allah'ın kullarını affetmekten geçtiğini öğrendik. Affet ki affedilesin sözüne önem verdik ve biz de affetmemiz gerekenleri affettik. Kusur işleyenlerin kusurlarını görmezlikten geldik. Dargın olduğumuz mümin kardeşlerimizi bağışladık, bağışlayacağız. Bağışlayarak affetmenin şerefine nail olduk. O halde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir daha dönmemek üzere günahı terk etmek olarak nitelendirdiği nasuh tevbemizi bozmayalım. Söz verdiğimiz gibi Ramazan sonrasında da sözümüzde duralım. Tevbe ile yeni açtığımız tertemiz sayfamızı salih amellerle süsleyelim. Cenab-ı Hakk'ın kıyamet gününde kusurlarımızı örtmesini istiyorsak öncelikle biz birbirimizin kusurlarını örtelim, örtebilelim. Mümin kardeşlerimizin, tayfamızın, Müslümanların en güzel üslupla ve özel olarak onları tembihleyerek günahlarını asla ortaya dökmeyelim, faş etmeyelim. Hataları affederek aramızdaki gönül mesafelerini kaldıralım. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında manevi duygularımız yoğunlaştıkça yoğunlaştı.
Ramazan ayında hamdolsun ibadetlerimiz, hayır hasenatımız arttıkça arttı. Ancak kulluk vazifemizi bilelim ki sadece Ramazan'da değil, Ramazan sonrası için de bu güzellikler devam etmeli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu mübarek sözünü hiç unutmayalım. Buyururlar ki, Allah'a en sevimli gelen amel az da olsa devamlı olandır buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa. Kulluk sorumluluğumuzun bir ömür devam ettiğini asla unutmayalım. Takva bilinciyle her an kendimizi Allah'ın huzurunda hissederek davranışlarımıza yön verelim. Onun emir ve yasaklarına riayet ederek dünyada mutluluğa, ahirette inşallah kurtuluşa erelim. Ey iman edenler! Allah için takva sahibi olun. Allah'ın sınırlarını koruyun. Allah'ın koyduğu sınırları aşmayın. Ve bilin ki herkes yarın için ne hazırladığına ölüm gelmeden baksın. Ayetine kulak verip ebedi hayatımız için bugünden hazırlık yapalım. Kıymetli izleyicilerim, 11 ayın sultanı Ramazan'da eda ettiğimiz ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a yakınlığımızı artırdık inşallah. Bu yakınlığı kaybetmeyelim. Rahmet ayında tattığımız kulluk lezzetini, gönül huzurunu bir ömür yayalım inşallah. İşte o zaman dünya hayatımız Ramazan, ahiretimiz de inşallah bayram olacaktır. Feyizli ve bereketli bir Ramazan ayının daha sonunda bayram sabahına ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz elhamdülillah. Bayramınız mübarek olsun. Bayram günleri Ramazan'ı eda eden kullarına Rabbimizin büyük ikramı vardır.
Bugün birbirimize yaklaşma, gönlümüzün ve hanemizin kapılarını açma, mutluluğumuzu paylaşma zamanıdır. Bugün bayrama kavuşan bir mümin olmanın umudunu, şükrünü ve sevincini gittiğimiz her yere taşıyalım. Öyleyse hürmete ve ikrama en çok layık olan, en başta Rabbimizden sonra ana ve babalarımız, ölmüşse dahi yine ana ve babalarımız, bayramın ilk hediyesine onları layık görmeliyiz. Acı tatlı günlerimizin ortağı, can yoldaşımız, eşlerimiz, hemen sonra ikrama ve tebriğe ve ilgiye layık olanlar olduğunu unutmayalım. Ve daha sonra da evlerimizin şenliği, Allah'ın bize büyük emaneti ve onlarla cenneti kokladığımız evlerimizin şenliği olan, neşesi olan, ümidi olan çocuklarımızla birlikte bu sevinci beraber yaşayalım. Aile büyüklerimizi, akrabalarımızı, komşularımızı, yetimleri, yoksulları, arkadaş ve dostlarımızı unutmayalım, ziyaret edelim. Hatırı sorulmamış hiçbir hasta, gönlü alınmamış hiçbir yaşlı bırakmayalım. Yetimlerin, gariplerin ve kimsesizlerin tebessümleriyle, gülücükleriyle bayramımıza bir kat daha anlam ve neşe katalım. Bu bayram sabahında omuz omuza aynı kıbleye yöneldiğimiz kardeşlerimizle aramızdaki küskünlere, dargınlara son verelim. Yüce Rabbimizin İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahavaykum vettakullâhe leallekum turhamun ayetinde buyurduğu gibi müminler ancak kardeştir. Kardeşlerinizin arasını da bulun. Merhamet edilmeye layık olursunuz umulur. İlahi fermanına uyarak aramızdaki muhabbet ve güven bağlarını pekiştirelim.
Ahirete göç eden geçmişlerimizi ve mübarek vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle analım, yad edelim. İslam beldelerinde de darda ve sıkıntıda olan kardeşlerimiz için el açıp Rabbimize yalvaralım. Onların da barış, huzur ve güven içinde ulaşacağı nice bayramlar için Cenab-ı Allah'tan lütuf ve inayet dileyelim. Kıymetli kardeşlerim, bir Ramazan-ı Şerif'i daha uğurladık. Biliyoruz ki Allah'a kulluk görevimiz Ramazan ayıyla sınırlı değildir. Teravihlerden sonra da camilerimiz 5 vakit dolmalı. İftarlardan sonra da muhtaçların sofrası donatılmalı. Orucun zindeliği, sadakanın cömertliği bir yıl boyunca yayılmalı, sürmeli, sürdürülmeli. Bu bayramda her birimizin niyazı bağışlanmış bir kul olarak Rabbimizin rızasına nail olmaktır. Bu ayda kazandığımız tüm güzel hasletleri bir ömür muhafaza edebilmektir. İstikamet üzere hayatımızı idame ettirebilmektir. Zira Allah'a karşı vazifemiz Estağfirullah ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et ayetinde buyurulduğu üzere son nefesimize kadar bir ömrü Ramazan gibi yaşayabilmektir. Ömrümüzün her anını kulluk şuuruyla geçirebilmektir. Rabbimizin bu emrine uyarak, bu ilahi davete icabet ederek Ramazan'da kazandığımız güzel hasletleri hayatımız boyunca da devam ettirelim inşallah. Ramazan günleri bitmiş olsa da Ramazan bereketi ve Ramazan samimiyeti ömrümüzden eksik olmasın inşallah. Ramazan'ı fırsat bildik, bayramı mükafat bilelim. Birbirimize soframızı açtığımız gibi gönlümüzü de açalım. Küskünlere ve dargınlıklara son vererek güven ve samimiyet köprüleri kuralım. Önce biz adım atalım, gelmeyene gidelim, aramayanı arayalım. Kine, öfkeye, hasede, fesada sırtımızı dönerek birbirimize sarılalım. Gelin bu bayram anne babalarımızın duasını alarak cennete doğru koşalım.
Acısıyla, tatlısıyla hayat imtihanını birlikte yüklendiğimiz eşlerimizin gönlünü yapalım. Yavrularımızı sevindirip ailemiz için emek vererek Allah'ın rızasına erelim. Sohbetimi bitirirken başta aziz milletimiz olmak üzere bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyor. Bu güzel bayramın insanlığa hayır getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum ve şu dua ile bitiriyorum. Ya Rab, bu bayram son bayramımız olmasın. Daha nice güzel bayramlara bu güzellikle, bu ağız tadıyla, bu birliktelikle kavuşmayı bize nasip eyle ya Rabbim. Ve bu bayrama kadar aramızda olamayıp gerekse pandemi, gerekse diğer sebeplerle aramızdan ayrılanlara rahmet et ya Rab. Ya Rab, gelecek bayramlara sağlık, sıhhat, afiyetle kavuşmayı nasip et. Sınırda nöbet tutan askerlerimize kolaylıklar ihsan et. Birlik ve dirliğimizi daim kıl. Ya Rabbel Alemin, huzurumuzu daim kıl. Ve birbirimize kıymet veren, değer veren insanlar olarak hem bayram gününe kavuşmakla hem de gönül dünyamızla asıl bayramı yapabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle. Allah'a emanet olunuz. Rabbim hepinizden razı olsun.